Yani sizin de anlattıklarınız üzere temel kavram hayatımızda mücadele diyebilir miyiz?
Evet, yani ben buna mücadele ediyorum. Siz belki farklı şeyler diyeceksiniz, akış hali diyeceksiniz ama ya bir şeyleri inşa etmek istiyorsanız, bir amacınız varsa e, bu amaç doğrultusunda e, onun gerçekleşmesi için çaba harcamak diyebiliyorsak buna, evet, mücadele içerisinde geçmeli hayatımız.
Evet. Hı hı. Evet. Neye karşı, nasıl, ne zaman? Bir mücadele kavramı nefsimizle başlayarak hayatın her alanında da devam eden bir süreç aslında. Yani zorluklara karşı sergilediğimizde bir tavır aynı zamanda.
Evet.
E, kitabınızda da bu kısma fazlasıyla yer vermiş olduğunuz için buradan devam etmek istiyorum. Öncelikle izleyicilerimize kitabımızı göstermiş olalım. E, mücadele en çok da kendi durumlarımıza ve duygularımıza sergilediğimiz tavır mıdır?
Şimdi deniz kenarında olduğunuzu düşünün. Kumlar var. Bir kumdan kale yapacaksınız. Bu kumdan kalenin oluşabilmesi için dalganın gelip e, o kaleyi, inşa ettiğiniz şeyi m, sürüklememesi gerekir. Öyle değil mi? O zaman ne için mücadele edersiniz? Dalganın gelemeyeceği şekilde bir yere konumlandırırsınız. Ya da içerisindeki o kalenin oluşabilmesi için o sertliği ona göre ayarlarsınız. Ve yine aynı şekilde bu sefer o yumuşaklığını, sertliğini sağlayabilmek için mücadele edersiniz. Bir kitap yazarsınız. Ee, o kitabın gönüllere girebilmesi için aslında mücadele edersiniz. Bir çocuk yetiştiririz. Ama bu çocukla alakalı bir hedefimiz vardır, bir amacımız vardır. Bu amaç doğrultusunda ona uygun şekilde annelik yapmaya e, çalışırız aslında ve bu bunun mücadelesidir. Aslında evet, dediğimiz gibi bulunduğumuz şartlarda, hangi şart içerisinde ya da hangi alanda bulunuyorsak bulunalım, hepimizin önce kendi içinde, sonrasında da ben olarak ne yapmak istiyorum, amacım ne, bunu ortaya çıkarmak için attığım adımlara karşı e, olabilecek her şeye karşı mücadele gerçekleştiriyoruz aslında.
Yani duygularımızı, halimizi, hareketimizi e, inşa ettiğimiz nokta çok önemli aslında.
Evet.